Kısa ve öz sendikalı, sendikayı ya da sendikamızı bir iki e, küçük anımla anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu kürsüye gelip dünya gidişatını ya da Türkiye gidişatını tahlili yapacak arkadaşlarımızın çok sayıda olduğunu, hem de hepsinin benden daha iyi tespitler yapacağına inanıyorum. O açıdan ben sadece Haber-Sen'i çok kısaca özetlemeye çalışacağım. Şimdi ama bir tespiti ve hepimizin her gün tekrar ettiği bir tespiti yinelemekte yarar görüyorum. O da şu: ülkemizde demokrasi ve temel özgürlükler tamamen ortadan kalkmış ve biat toplumu yerini almış durumda. Demek ki yapılacak mücadele tam da bu noktada başlıyor. O açıdan demokrasi talebinde bulunanlar ya da demokrasiyi isteyenler, temel özgürlük haklarımızın geri alınmasını isteyenlerin mutlaka ortak bir davranış göstermesi gerektiği konusunda da sanıyorum hemfikiriz. Şimdi değerli arkadaşlar, buradan bir çağrı yapmak istiyorum. O da şu: emek örgütleri önlerine büyük işler koymalı ve herkesin herkese muhtaç olduğu bilinciyle, bir kez daha bu cümleyi tekrar etmek istiyorum. Konfederasyonlar gibi emek örgütleri önlerine büyük işler koymalı ve herkesin herkese muhtaç olduğu anlayışı, anlayışıyla birliği, bütünlüğü ve gücü oluşturmalı ve bu güçle başarıya ulaşacaktır, kaçınılmazdır.
Türkiye'de emek mücadelesinin emekçilerin kimliğiyle değil, talepleriyle bağ kurdukları zaman başarıya ulaşmış ve bir mücadele hafızasına yerleştirmiştir. Onun için biz bir dönemin tarihini tespit etmeye ya da kalıcılaştırma çalışmasına girdiğimizde şunu yapmaya çalıştık. Sendikamızın aktivistlerinden yaklaşık ellinin üzerindeki arkadaşımızın anılarını Yasasızlar yaptığımız, hazırladığımız Yasasızlar kitabında ona yer verdik. Çünkü bir dönemin tarihi o dönemde yaşam, yaşanılanlarla ancak doğru anlatılabilir. İşte bu anlayışla Yasasızlar dönemi, Yasasızlar kitabı da sendikamızın bir döneminin, yani fiili ve meşru mücadele dönemi diye adlandırdığımız dönemi anlatırken o dönemdeki aktivist arkadaşlarımızın anılarının önemli ve gerçek tarihine ışık tutacağına inanarak arkadaşlarımızın o küçük gibi gözüken anılarının aslında dönemimizi aydınlatacak tarihin yazılmasına çok önemli bir katkı sağlamıştır. Şimdi elbette e, sendikamızın bu tarihini yazmaya çalıştığımızda aslında bir bakıma Haber-Sen özelinde KESK'in tarihine de dokunmuş olduk. Çünkü Haber-Sen'de neler yaşanıyorsa diğer sendikalarda da aşağı yukarı aynı şeyler, aynı biçimde ortak bir mücadeleye girmiş olmuştuk. Dolayısıyla her ne kadar da sendikamız Haber-Sen'in diğer sendikalardan bazı farklı ilklerinin olduğunu da altını çizmemiz ve o noktada da fazla mütevazi olmamamız gerektiğini de düşünüyorum. Neydi bunlar?
İlk kez kamu sendikaları içerisinde kapatılan ilk sendika olduk. Evet, ilk kez kamu işyerlerinde beş günlük, yedi günlük grevler yapan tek sendika olduk. Evet, yine yapılan sürgünleri bu grevlerle durduran tek sendika olduk. Ve yine arkadaşlar, kamu çalışanları ya da işçi sınıfı emekçilerinin emekçileri için yasaklanmış olan caddelerin yasaklarını delerek o yasaklı caddelerde yürüyen tek sendika olduk. Bu bu e, ilklerin dışında elbette çok daha fazla ilklerimiz var. Bunlara e, yer verdik. Dolayısıyla ben daha fazla vaktinizi almadan iki küçük anımla sözlerimi tamamlamak istiyorum. Birincisi şu. Bizim doksanlı yıllarda biliyorsunuz hem e, Güneydoğu'daki e, savaşın en şiddetli dönemleri yaşanıyordu. Hem de o dönemler içerisinde Nevroz kutlamaları bayağı sancılı geçiyordu. Ben sendikamızın genel başkanı olarak e, kanaatimce en, Nevroz'u en fazla Diyarbakır'da geçiren başkanlardan birisiyim. Yine bir gün bir Nevroz'da e, Mehmet abi, yani Diyarbakır Şube Başkanımız Mehmet Işıktaş'ın yirmi Mart'ta konuğu olduk. yirmi bir Mart'ta da Nevroz'a katılacağız. Yanımızda da Hasan Çeni diye bir yine merkez yönetiminden bir arkadaşım var. Şimdi tabii aramızdan ayrılalı epey oldu. İki kişiyiz. O gün orada misafir olduk. Yarın ertesi gün e, Nevrozlar. Tabii ki o dönemlerde e, Nevroz öyle e, kolay kutlanmıyordu ya da izinli falan mümkün değildi. Ertesi gün Bağlar semti sokaklar arasında kitleler buluşmaya çalışıyorlardı. E, Mehmet abi dedi ki ya sizi şimdi yakalar götürürlerse sorun yaşarız, sıkıntı olabilir.
Biz dedik ki hayır, burada ne yaşanıyorsa biz de beraber yaşayacağız. Ve bağların sokak aralarına girdik. Ama daha başlar başlamaz polis sokaklarda adeta avcı gibi kovalamaya başladı. Ama bütün buna rağmen, bütün buna rağmen bir sokakta gerçekten çok ciddi bir kalabalıkla buluşma sağlandı. Ama polis arkadan sürekli e, joplarla saldırıyor, gaz veriyor, her türlü saldırıyı yapıyordu. Mehmet abi dedi ki ya siz dedi karış, içine karışmaya çalışın. Dedim ne karışacağım, ben bir sendikanın genel başkanıyım. Götürürlerse götürsünler. Fakat şöyle bir şey oldu. Sonra tabii biz onlar saldırırken millet tabii kaçışmaya başladı ama biz kaçmadık. Kaçmayınca ben de hemen kolumuzdan tutup götüreceklerini düşündüm ama bir baktım ki adeta bize saygı gösterir gibi bizi transit geçtiler. Dedim Mehmet abi niye böyle oldu acaba? Dedi ki sizin boynunuzda kravat var dedi. Burada kimsede kravat yok. Ve siz dedi beyaz tenlisiniz. Biz burada gördüğün kitlenin genellikle esmer tenli dedi. Burada tabii beyaz tenlilerle esmer tenliler arasındaki devletin bakış açısını anlatmaya bir bakıma başka şeylerde. O dönemdeki, o dönemdeki, o dönemdeki devletin bakış açısını da e, anlatmaya çalıştım. Şimdi bir başka küçük bir anım, çok fazla anımız var da vaktinizi almak istemiyorum. Biraz önce videodan birisinde de e, böyle kısaca geçildi. doksan beş e, sürgünlerinden sonra e, tabii ki bizi Güneydoğu'nun yine birçok illerine sürgün çıkardılar. Uzun uzun anlatmayacağım çünkü siz bunları e, ya kitaptan ya da ağızdan ağıza dinlemişsinizdir. Biz e, o sürgünleri grevlerle durdurduk. Durdurduk ama daha sürgünler üçüncü günde durdu. Genel Müdür Veli Bekdemir demiş ki ya işte sürgünleri geri aldırdık. Daha greve neye devam ediyorlar? Dedik ki sadece biz grevlere giderken sürgünler için başlamamıştık. Biz sadece onun için değil, biz özlük haklarımız da geri verilsin diye greve, greve çıktık ve onları da yerine gelmesini istiyoruz dedik. Bunun üzerine Veli Bekdemir Gelsinler görüşelim demiş. Gelsinler görüşelim demiş ama bir yandan baş müdürlüklere talimat vermiş. Sakın izin vermeyin. Hastanelere, başhekimlerine talimat vermişler. Sakın onlara rapor vermeyin. E, şimdi gerçek şu, hakikaten daha önceleri e, izine ihtiyaç duydukça tanıdığımız hekimlerden rapor alıyorduk. Yani bir rahatsızlığımız olmamasına rağmen rapor alıp ona göre ya toplantılara veya kısacası sendikal faaliyetlere katılıyorduk. Bu defa o bir taraftan hem randevu veriyor, gelsinler görüşelim, bir taraftan da talimat veriyor, rapor verilmesin, izin verilmesin. Biz de şimdi e, Gayrettepe'de poliklinik var. En fazla rapor aldığımız yer orada diş doktorları. Onlarla ilişkilerimiz iyi, sendikamıza çok sıcak bakıyorlar. Yine e, ben gittim, dedim ki Yener Bey ben geldim. Ama o saate kadar da bilmiyorum öyle bir talimatın geldiğini. Dedim, dedi ki ne olacak? Dedim ki izin istiyorum. Dedi ki vallahi billahi talimat verdi başhekim, sakın rapor vermeyin. Dedim ki ya ben de gitmek zorundayım. Nasıl olacak? Ben de aslında diş çektirmelerde falan kan tutması olduğu için bayağı korkuyorum. Bir iki kez de bayıldım. Dedi, dedi ki ya dedi nasıl yapacağız? İzin almak zorundayım. Sen bir çözüm öner dedim. Dedi ki ya dedi zaten dedi yirmilik dişlerin dedi insana çok fazla da bir faydası yoktur. Gel şu yirmilik dişi çıkaralım. Bizim de bir e, gerekçemiz olsun. Böylece dedi sen de izinini almış olsun. Ben de dedi o zaman dedi sana üç gün rapor yazabilirim. Ben de bir taraftan kan tutması var korkuyorum ama o anda nasıl bir cesaret geldiyse tamam razıyım dedim. Ve oturduk koltuğa, yirmilik dişimizi çekti, üç günlük raporu aldık ve Ankara'ya geldik ve pazarlığımızı da yaptık. Birçok özlük haklarımızla da o zaman geri dönmüştük. Fazla uzatmıyorum. Değerli, kıymetli arkadaşlarım, mücadele zorlu geçti, kolay geçmedi. Önümüzdeki dönemin de kolay geçmeyeceğini biliyorum. Birbirimize çok sıkı sarılmamız gerekiyor. Kimse kimsenin gözünün üstünde kaşı var demesin. Omuz omuza güç birliği yaparak sorunlarımızın üzerine gidelim. Geçmişimizden aldığımız ruhla, Önümüze bakalım, yürüyelim. Şimdiden yeni seçilecek yönetim kurulundaki arkadaşlara başarılar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.